Vallahi şükür diye diye hep karnımızın içi şükür doldu.
Dünyaya hükmedeceğiz. Nasıl geçmişte Osmanlı dünyaya hükmetmişse biz de aynısını bu iktidarla yapacağız. Ağladım ya, al burada miting yapıyorlar, ağladım, gözümden yaş geldi. Çünkü Allah belamızı verecek yakında.
Ay'a gidecektik, çarşıya çıkamıyoruz, pazara çıkamıyoruz.
Bu İsrail'in hesabını soracağız. Bütün Müslüman ülkelerin başına İngiliz'i koymuşsun. Fransa kim yaptı bunu? Ulan insan öldürüyorlar orada. Karaktersizler ya. Kimse ağzını açmıyor ya. Bu Tayyip Erdoğan hangi birinle uğraşsın ya?
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı diye soruyoruz.
Hı.
Bunda bir şey yok ki.
En düşük emekli maaşı on beş bin lira olması lazım kardeşim.
Evi olanlar için.
Ev olanlar için. Yani ev olmayanlar için Allah yardımcısı olsun.
Allah yardım.
Şimdi ben yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alıyorum. He, gerçi benim yan gelirim var. Yan gelir olmayana Allah Allah yardım etsin kardeşim. Yani çok zor. En ufak bir ceket alıyorsun bin lira. Bir markete gidiyorsun bin beş yüz lira. Bir kilo et olmuş üç yüz elli dört yüz lira. Bir tavuk şu para. Yani fakir fukaraya Allah yardımcısı olsun. Yani emekli emekli perişan. Yan gelir olmayan adam için çok perişan emekli.
Kirada olan için.
Kirada olan için, şey olan için. Hele bir de evi kirada olan olursa var ya, yandı. Hele çocuğu, çoluğu çocuğu olan için.
Okula giden.
Okula gidenleri var, şeyleri var. Bunların yani şimdi benim bir tane oğlum var, okula gidiyor, liseye gidiyor. Günlük, her gün günlük yüz yüz elli lira para veriyorum. Günlük yüz elli. E, e, bunun bir de dershanesi var. Benim aldığım emekli maaşını komple ben çocuğa veriyorum yani. Şimdi beş bin lira vereceklerdi. Onu da şimdi herhalde bu şeyden sonra dün dedi Cumhurbaşkanı dedi, yani pazartesinden sonra herhalde meclise yeni bir yasa sunacaklarmış. Onu da işte alamayan bütün şeylere onda. Ama orada da bir haksızlık vardı. Verin herkese vereceksin. Vermiyorsan kimseye verme o zaman. Değil mi? Burada bir haksızlık var yani. Yani ne bileyim ekonomi.
Peki şükürsüzlük yapılıyor diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz. Çok şükür yedi bin beş yüz lira bana yetiyor ya da on bir bin dört yüz lira asgari ücret bana yetiyor diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz.
Vallahi, vallahi şükür diye diye hep karnımızın içi şükür doldu. Şükür, şükür, şükür hep şükür ediyoruz ama hep Rabbime şükür ediyoruz. Biz kimseye şükür ettiğimiz yok. Ha şimdi namazdan çıktık, sadece sadece Allah'a şükür ediyoruz. Başka kimseye kula şükretmiyoruz. Allah'a şükrediyoruz yani. Şükür. Şükür bir de o da o da yani ayakta olduğumuz.
Ayakta olduğumuz için.
Şimdi bu ülkede bir doktor alıyor otuz bin lira, bir müftü alıyor elli bin lira. Burada nasıl bir adalet arayacaksın söyle be? Bir öğretmen alıyor, yeni öğretmen yirmi bin lira. Cami imamı alıyor otuz bin lira. E bunların mesela, bunları bir kıyaslan yani.
Yani durum ortada.
En düşük asgari ücret ve emekli maaşı ne kadar olmalı sence?
Şimdi e, en düşük asgari ücret emekli maaşı. Şimdi en düşük bence asgari ücret en düşük yirmi bin lira olması lazım. Şu zamanda en düşük oran. Tamam mı? Emekli maaşı da aynı olması lazım. O da en düşük.
yirmi bin civarı.
Ya on beşi geçmesi lazım o. Tamam mı? Ondan sonra şimdi ben buradan e, bir şey duydum. E, Sayın Cumhurbaşkanımız dün açıkladı bunu. O çalışan emekliler de o beş bin lira vermişti.
Cumhuriyet ikramiyesi.
Heh, aynen. Çalışmayanlara vermişti. Şimdi çalışanlar, S S K, Bağkur komple bütün emeklilere Sayın Cumhurbaşkanımız aralığın on beşi bütün emeklilere beşer lira veriyor zaten. Tamam. Dün açıkladı bunu. Allah izin verirse verecek bunu. Adam dedi zaten ben ayıramam dedi. Tamam. Başta şey yaptı. Evet. Sonradan ya adam hatasını da kabul ediyor şimdi. Tamam mı? Ben ayıramam dedi milletimi. Hatasından döndü komple. Şimdi Allah izin verirse aralığın on beşinde bütün emeklilere maaşını verecek. Yani o ikramiye beş lira. No, he, ek ödeme bu. beş bin lira verdi ya. He, o e, çalışmayanlara verdi. Şimdi çalışanlar, S S K'lılar, Bağkurlular komple Sayın Cumhurbaşkanımız sözünü verdi. Aralığın ortasında bunu komple verecek Allah izin verirse. Ondan sonraki Ocak'ta da ayrı bir zam var emekli maaşına. Yani dengeleyecek her şeyi. Bu, bu arada kiralarla ilgili de konuştu. Kiralarla ilgili de konuştu. Bu ev sahiplerine zaten geçen gün haberlerde gördü. Ee, ev sahiplerine dedi ki vicdansız olma dedi. Haklı abi adam. Ev sahipleri bu kadar ne ya? yüzde yirmi beş koyuyorsun. Bak ev sahiplerine de dün seslendi Sayın Cumhurbaşkanı. Bu kadar olmaz. Oraya da bir düzenleme getirecek. Yavaş yavaş dengeler yerine oturacak. Evet. Biz yine bu adamın arkasındayız, yanındayız her daim.
Evet.
Yani bu adam bu ülkeden çekilene kadar bu adamın yanındayız. Bu her şeyi düzene sokacak. Biraz yani daha yeni iki bin yirmi dörtten sonra daha iyi şeyler olacak. Bekliyorum bunu. Öncelikle bu savaşın da durması lazım. Allah Filistinli kardeşlerimize yardım etsin. Filistinli ateşkes oldu galiba. Allah Filistinli kardeşlerimize yardım etsin. Ama bu İsrail'in hesabını soracağız. Er ya da geç soracağız. Biraz daha güçlenecek Türkiye. Bu iktidar biraz daha güçlendirecek bu ülkeyi silah bakımından. Ondan sonra bak o İsrail'i, Amerika'yı ne yapacağız? Ama biraz daha zaman lazım. Tayyip Erdoğan şimdi silahlar daha güçlenmedi. Bizi savaşa sokamaz. Ama daha güçlendiğimiz zaman var ya, dünyaya hükmedeceğiz. Nasıl geçmişte Osmanlı dünyaya hükmetmişse biz de aynısını bu iktidarla yapacağız.
Buna emin ol yani. Zamanı ve yeri var. Daha da güçleneceğiz. Ondan sonra Osmanlı gibi. Bak Osmanlı zamanında bir dedemizden duydum. Bak Osmanlı döneminde başörtüsü yüzünden savaşa gitmişler ya.
Evet.
Bak başörtüsü yüzünden. Ulan şimdi bebekleri katlediyor köpekler. Dünya ağzını açmıyor ya. Bak Osmanlı, şu an Osmanlı olsaydı var ya, böyle yapabilir miydi ya?
Evet.
Yani bu İsrail'leri böyle yapabilir miydi?
O kadar çok sayıda Müslüman ülke var. Sence neden birlik olamıyorlar bir şekilde?
Olamıyorlar işte. Müslüman ülkelere bakıyorsun. Hepsinin başı gavur abi. Amerika almış. Bunları zamanında anahtarı kim verdi bunlara? Kim verdi kardeşim? Tayyip Erdoğan vermedi ki bunlara. Bunları anahtarı elli yıl önce vermişsin sen. Bütün Müslüman ülkelerin başına İngiliz'i koymuşsun. Fransa kim yaptı bunu? elli yıl önce oldu bunlar. Tayyip Erdoğan yoktu zaten. Ondan öncekiler de belki Ecevit de yoktu ama ondan öncekiler bu anahtarı bu vermiş abi. İngiliz'e vermiş, İsrail'e vermiş, Amerika'ya vermiş. Kim sattı abi? Kim sattı bizi? elli yıl, altmış yıl önce satmışlar bizi.
Evet. Evet.
Ülkenin anahtarını gitmişler gavurlara vermişler. Müslüman ülkeleri, Mısır'ın başı gavur, ötekilerin başı gavur. Ay, hepsi Amerikan ajanları. Ne diyeyim başka, ne diyeyim abi? elli yıl, altmış yıl önce Cumhuriyeti tamam, Atatürk'e burada lafım yok. Ama ondan sonrakiler vermiş anahtarı bunlara. İşte kurulduktan sonra vermişler İngilizler. Ben bu hani bazıları diyor ya, inan sana İngilizler İngilizler buraya gelmiş. Bence var ya savaş filan olmadı. Direkt imza atıldı. Anlaştılar. Yahudileri bölgelere yerleştirdiler. Tamam mı? Yabancıları, Batı'nın uşaklarını yerleştirdiler. Tamam mı? Ben inanmıyorum abi. Ben inanmıyorum. elli altmış yıl önce verdiler anahtarları bunlara. Bak Müslüman ülkelerine bak. Hepsinin başı gavur ya. Hepsi batıdan gelme. Kim yaptı bunları? Ben de bilmiyorum kim yaptı bunları. elli yıl önce koymuşlar bunları yani. Kim yaptı? Tayyip Erdoğan ne yapsın burada baba? Dünyada hiç kimse konuşmuyor. Yine Tayyip Erdoğan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Adam tek başına ne yapsın ya? Bak ben savaş hakkında konuşuyorum. Ekonomi pahalılık var. Bu bir gerçek. Ben sırf savaş hakkında konuşurum kardeşim. Şu anda gündemim benim savaşın durması. Orada bebekler ölüyor ya. Vallahi ölüyor. Ağladım ya. Al burada miting yapıyorlar. Ağladım. Gözümden yaş geldi ya. Ne pahalılık, ekonomi bir yerde düzelir. Ama giden canı geri getiremezsin baba. Çocuklar, bebekleri görüyorum ya. Daha kundaktaki çocuklar öldürüyor bebekler ya. Kimse ağzını açmıyor abi.
Tayyip Erdoğan da bir yere kadar baba. Arkasında yanında kimse yok ki. Ta- Tayyip Erdoğan konuşuyor. Yanında bir yanlış anlama muhalefet de yok. Muhalefetten hiçbirinin gördün mü ya bir şey söylediğini? Ya şu Filistin hakkında bir şey söyledi. Lan bebekleri öldürüyorlar ya. Hadi tamam Müslümanları sevmeyin. İslamiyet'i de sevmeyin. Ulan insan öldürüyorlar orada. Karaktersizler ya. Kimse ağzını açmıyor ya. Ayıp ya. Ne diyeyim abi ben?
Yani diyorsun ki muhalefet çok sessiz kalıyor bu duruma.
Ya sessizi bırak, konuşmuyorlar. Zaten İslamiyet'i sevmiyorlar çoğu. Ne diyeyim baba? Yani bazı kesimde ehli keyif bu abi. Şöyle bir bakıyorsun etrafına. Yani tamam aç insan, sıkıntıda olan insanlar var. Var. Ama yani bir kesime de bakıyorsun. Abi herkes yani akıyor. Yani
Herkes.
ya akıyor derken hani ülke bir şekilde dönüyor yine baba. Yani düşmüyoruz. Düşmüyoruz. Yükselmiyoruz, düşmüyoruz. Ortalarda takılıyoruz. Dengeliyor bir adam. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı zam yapıyor. E birden başkaları zam yapıyor. Yapma kardeşim bir dur ya. Daha bir gün ol, yarım gün ol. Ulan gece adam on ikide zamı açıklıyor. Gece yarısı. Sen daha öteki gün olmadan zamı, zam yapıyorsun ya. Ayıp ya. Bu da bir de insanın vicdanı olması lazım. Dün de söyledi bunu televizyonda Sayın Cumhurbaşkanı. Kiraya ben yüzde yirmi beş değil mi? İnsanın içinde olacak bir de. Bak deprem oldu altı Şubat'ta. Ev kiracıyla ev sahibi aynı çadırda kaldı. Bak kardeşim akıllanın artık. Tamam devleti bir kenara bırak o tamam. Ya ben bu kiralara hayretim ya. Her şeyi geçtim kiralar. Ulan on beş alacağına on iki iste. üç lira adamın cebinde kalsın. üç lirayla gitsin çoluğuna çocuğuna bir şey alsın. Devletle ilgisi yok bunun ha. O fahiş zamı diyorum ben. Ev sahibinin yaptığı zam. Zam.
Fırsatçılık yani.
Ya tabii kardeşim burada yüzde yüz fırsatçılık bu ya.
Ee,
Ulan on beş alacağına beş liradan nasıl on beş yapıyorsun? Bak. Yani hepsine demiyorum bak. Ulan beş liradan on beş yapacağına on lira yap lan. Yüzde yüz yap, yüzde üç yüz yapıyorsun ya. Ayıp. Ayıp. Ondan sonra başımıza felaket geldiği zaman çadırda ev sahibi, kiracı beraber çay içerler. Çünkü Allah belamızı verecek yakında. Daha kötü olacak. Daha kötü olacak. Görmedin mi on tane ilde deprem oldu. Kiracıyla başı, kiracıyla ev sahibi yan yana çay içiyorlardı çadırda. Durumumuz öyle olabilir. Onun için bir an önce akıllanmamız lazım. Hata, hatasız insan olmaz. Cumhurbaşkanı söyledi, ben de hatalıyım. O da kul ya. O da bizim gibi insan sonuçta. O da hatalı. Herkes hatalı. Bu ülkeyi hep beraber düzelteceğiz. İnsan olarak. Ya sırf onlar da, sırf onlar da yanlış buluyorsun, hata buluyorsun. Ya bir anne baba evinde çoluğuna çocuğuna söz geçiremiyor ya. Bu adam hangi birinle uğraşsın baba?
Bu Tayyip Erdoğan hangi birinle uğraşsın ya? Savaşla mı uğraşsın, orada mı uğraşsın, bununla mı uğraşsın? Bütün her yere kucak açıyor adam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tayyip Erdoğan var ya, çoğu ülkeden var ya dua alıyor, sevap alıyor. Onun için böyle ayakta şu an, biliyor musun? İnan sana. Yaşlıların duasını alıyor. Yani böyle engellilerin duasını alıyor. Hepsi değil tabii, bazıları. Mesela mağdurların duasını alıyor. Onun için bu saate kadar yıkılmadı adam. Bu saatten sonra da yıkılmaz. Tayyip Erdoğan kendi istifa etmediği sürece Tayyip Erdoğan'ı bu ülkeden kimse gönderemez. Biz izin vermeyiz buna. Biz izin vermeyiz. Tayyip Erdoğan diyecek ki ben yoruldum, bırakıyorum. Öyle bırakırız. Yoksa Tayyip Erdoğan'ı her daim yanındayız ve arkasındayız. Kim ne derse desin. Ben pahalılık, ekonomi sıkıntılar var diyorum. Bunu söylüyorum ama doğrusu daha fazla diyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Asgari ücret ve en düşük emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
Ne kadar olmalı? Yani on beş on altı en düşük. Olmalı yani.
Sizce şu an şartlar nasıl peki ekonomik olarak?
Şu an. Yani işte <laughs> idare eder diyelim. Beni idare eder. Ben bekarım zaten. Pek kirada değilim ama kirada olanları idare etmez tabii ki. Yani kirada olup çoğu çocuğu olan insanları pek faydası yok yani. Ya.
Çok çok teşekkür ederiz. Eklemek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Yok ya. Bekleyecek bir şey yok zaten. Durum ortada. Herkes görüyor. İnşallah düzelir. Öyle.
İnşallah diyelim. Teşekkürler, sağ olun.
Asgari ücret e, on beş mil, on altı milyar maksimum olabilir. Emekli on iki milyar, on üç milyar maksimum olabilir yani. Şu anda güzel bir şey yani. Evet.
Peki ekonomik şartları nasıl değerlendiriyorsunuz şu an için?
İyi gidiyor şu anda. İyi. Herhangi bir sıkıntımız yok Türkiye'ye karşı. İyi şu anda devam ediyor. Allah başımıza eksik etmesin reisi inşallah.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.
En az on iki buçuk olması lazım. Şimdi yedi buçuk alıyoruz. on iki buçuk olması lazım. Yani tabii ki yetmiyor ama olması lazım. Tamam.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Emekli maaşı ne kadar olmalı diye soruyoruz.
on beşten az olmamalı. Yani on beş bile az da bu devirde. En az on beş.
En az on beş.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. En düşük emekli maaşı ve asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
Ya şu, şu, şu durumda otuz lira da olsa yetmez. Yani en düşük semtte dahi kiralar on bin liraya çıkmış. En düşük semtlerde. Bugün daha iyi semtlerde kırk lira, elli lira kiralar var. Yani otuz lira da olsa da kurtarmaz. Reis demişti biz Ay'a gideceğiz iki bin yirmi üçte. Bakın şurada bir şey yok. Dört parça bir şey var, sekiz yüz lira. Alamadığım birçok şey daha var.
Nasıl olacak? Nasıl geçineceğiz? Geçinenler geçiniyor. Ben geçiniyorum diyor. yedi bin beş yüz lira ben diyor çok rahat geçiniyorum. Biz geçinemiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Ay'a gidecektik.
Şükürsüzlük yapılıyor diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
Tabii canım yani boşu boşuna şükret. Ya, ya biz şükretmeyi biliyoruz. Herkes biliyor. İnancımız tam. Bundan kimsenin şüphesi yok. Ama buna inanmayanlar bunu şükürsüz diyor. Kendileri inanmadıkları için. Bana göre öyle. Söyleyeceklerim bu kadar. Ay'a gidecektik. Çarşıya çıkamıyoruz. Pazara çıkamıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Alalım isterseniz yorumlarınızı.
yirmi bin olabilir, yirmi beş bin olabilir yani.
yirmi yirmi beş bin.
Evet.
Ya şimdi kiralara bakarsak en az yirmi beş olması lazım askerinin. Emekli de eğer bir eğitim çocuğu okulu falansa o da bir yirmi beş otuz arası en az.
Bir de ailedeki çocuk sayısına göre de artabilir yani. Artış gösterebilir. Yani malum her şey arttı, fiyatlar artıyor.
Evet.
Yani şu an durumlar kötü yani. Evet.
Sizler için nasıl peki? Öğrencisiniz anladığım kadarıyla. Şartlar sizler için nasıl?
Zor.
Zor ya.
Zor ya. Üç kardeşim ben.
Pahalı.
Yani üçümüz de okuyoruz. Zor yani.
Yani dün iki tane iki tane bir şey aldım. Bir sakız aldım, bir de çikolata aldım. elli lira tuttu.
Bir de artı okul masrafları tabii.
Evet.
Masrafı.
Onlar zaten bayağı uçuyor yani.
Emekli maaşı ne kadar olmalı sizce?
yirmi yirmi.
yirmi bin. Aşağısı kurtarmaz diyorsunuz. Eklemek istedikleriniz var mı?
Hayat çok zor. Hayat çok zor. Hayat çok zor. Belli olmaz değil mi?